Evet canlarım, geldik dokuzuncu soruya. Bir denklem vermiş yine. Bu denklemin Ç K'sını istiyor benden. Şimdi arkadaşlar bakın, bir paydasında bir beş eksi x var, bir de x eksi beş var değil mi? Şimdi bir kere bunun olmaması lazım. Eğer ben rasyonel bir ifadeyle çalışıyorsam paydaların ortak olması lazım. Peki x eksi beş ifadesini arkadaşlar ben şöyle yazamaz mıyım? Şimdi ben bunu eksi ortak parantezine alırsam eğer burası eksi x artı beş değil midir? Bakın buraya lütfen dikkat edin. X eksi beşi eksiyi çekerek yazdım. Lütfen sağlamasını yap. Eksi ile eksinin çarpımı artı x, eksi ile artının çarpımı eksi beş. Yani bir şey değiştirmiş olmadım aslında. Sadece işime geldiği gibi kullanmaya çalıştım. Burası önemli bir detay. Genelde burada sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun detaylarını çarpanlara ayırmada vereceğim ama yine bir ön bilgi olsun diye yazmak istedim buraya. Bakın x eksi beşi ben şöyle yazdım. Hatta bir miktar daha toparlayayım. Eksiyi yine çektim. Toplama işleminin değişme özelliği var. beş eksi x şeklinde ifade edilir. Şimdi bakın x eksi beş yerine şu ifadeyi yazıyorum. Bir sakin sakin yazayım. beş bölü beş eksi x artı diyorum x bölü x gördüğüm yere eksi beş eksi x eşittir birdir. Şimdi arkadaşlar bakın şu eksi ile artı çarpım durumundadır. Ben derim ki beş bölü beş eksi x artı ile eksinin çarpımı eksi x bölü beş eksi x eşittir ne olacaktır? bir. Şimdi paydalarımız artık aynı oldu. Amacım zaten buydu. Bu yüzden bu kadar çırpınıyorum. Paydalar eşit olduğu zaman ortak payda toplama ve çıkarma işleminde bir kez yazılırdı. Ortak paydayı yazıyorum beş eksi x. beş eksi x'i de yukarı çıkartıyorum eşittir bir. Şimdi içler dışlar çarpımı yap istersen. Bakın beş eksi x eşittir beş eksi x. E hocam bundan sonra ne yapacağız diyorsunuz genelde. Şimdi arkadaşlar bakın. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa bir gönderin bakalım ne çıkıyor. Şimdi buradaki beş sabit kalsın. Buradaki artı beşi eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum eksi beş. Eksi x buradaki sabit kalsın. Şu eksi x'i diğer tarafa gönderiyorum artı x. Burası sıfır eşittir sıfır kaldı. Şimdi bunu yorumlayamıyoruz gençler. Halbuki o kadar basit ve mantıklı ki. sıfır eşittir sıfır çıktığı zaman ne yapacağız? Bunun Türkçesi şudur gençler bu dilin. Diyor ki sen diyor x yerine ne yazarsan yaz bu denklem sağlanır. Bak tekrar söylüyorum. X yerine ne yazarsan yaz bu denklem sağlanır. Nasıl yani hocam? En son biz ne bulmuştuk? beş eksi x eşittir beş eksi x değil mi? X yerine yazayım. bir yazayım. Burası dört oldu. Burası da dört oldu. Sağladı. X yerine gençler iki yazayım. üç, üç sağladı. X yerine kök üç yaz. İrrasyonel bir sayı yaz. beş eksi kök üç eşittir beş eksi kök üç. Evet bu gerçekleşmiyor mu? Bu eşitlik sağlanıyor. Dolayısıyla x yerine ne yazarsan yaz sağlandığı için, yani sıfır bölü sıfır eşitliği sağlandığı için deriz ki Bütün reel sayılar bunu sağlar. Keza x yerine ne yazarsan yazayım bu denklemi sağlaması demek bütün reel sayıların sağlaması demektir. O yüzden Ç K'mız reel sayılardır <clears throat> diyoruz arkadaşlar. Geldim onuncu soruya gençler. onuncu soruda ise şimdi bakıyorum soruya. Şimdi dediğim gibi öncelikle x eksi üç olan paydalı değerlerimiz var. Doğru değil mi? X eksi üç olan paydalı değerlerimiz var. Bunları bir tarafa atıyorum. Diyorum ki on bölü x eksi üç, bunun işareti art, tamamen diğer tarafa gönder eksi olarak. sekiz bölü x eksi üç eşittir iki bölü x artı üç. Şimdi sakin sakin gideceğim, adım adım gideceğim. Panik yapma. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işleminde paydalar eşitse ortak paydayı bir kez yazıyorum. Yazdım, ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Eşittir iki bölü x artı üç. Şimdi güzel. Bak şimdi eşitliğin sağ ve sol taraflarında arkadaşlar ve pay kısımlarında sadece birer sayı var. Çarpma işlemi gibi düşünebilirsin sen bunu. Sadeleştirebilirsin. Buralar bir olur. Totalde en son şu çıktı. bir bölü x eksi üç eşittir bir bölü x artı üç. E içler dışlar çarpımı yap, daha net göreceksin. X artı üç eşittir x eksi üç olmaz mı? Oldu. Bilinenler <coughs> pardon gençler. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Gönder diğer tarafa, bunu da diğer tarafa gönder. X eksi üç, x eksi x eşittir eksi üç, eksi üç. Bakın burası sıfır çıktı, burası eksi altı çıktı. Ya sıfır eksi altıya eşit midir? Değil, değil mi? O halde bunu sağlayan bir x yoktu. Buraya lütfen dikkat. Bunu sağlayan bir x olmaması demek çözüm kümesinin arkadaşlar ne olması demektir? Boş küme olması demektir diyoruz. sıfır eşittir herhangi bir sayı çıktıysa eğer. Güzel. Şimdi geldim güzel bir soru gençler, on birinci soruya. Şimdi on birinci soruya baktığım zaman arkadaşlar bir tık böyle işlem önceliği var. Dikkat ediyorsun. Sakin sakin gidiyorsun, yoksa çuvallarsın. İşlem hatası da çok müsait bir soru. Bak önce nasıl ki tam sayıları anlatırken, ilk bölümü anlatırken sizlere şey yapmıştım ve sakin sakin gidin demiştim. Aynı şeyi burada da yapacağız gençler. Yani rahat olun. Bak şimdi sakin sakin gidiyorum. Adım adım. Önce en içten başlayacağım. Burası ne oldu? Eksi bir, eksi üç x oldu. Şurayı yap lütfen. dört x de burada var. dört x'ten üç x çıkarsa bir x. Burası x eksi bir geldi. üç x ile topla diyor. üç x bir x daha dört x eksi bir. Sakın dikkat dağıtma. Eksi beş x de burası. Önce eşitliğin sol tarafını bir halledeyim. Dağıt abi bak, adım adım yap benim gibi. beş x eksi dört x artı bir var burası. Burası ne oldu? X artı bir eşitliğin sağ tarafı, özür dilerim sol tarafını buldum. Geldim sağ tarafına. Şimdi dikkatli bir şekilde bakıyorum eşitliğin sağ tarafına gençler. Hemen şu eksiği dağıtmam gerekliliğini söylüyor. X eksi yedi x eksi beş diyor. Eksiği dağıtıyorum, parantez var çünkü. Eksi dört x eksi üç diyor. Toparla lütfen. Burası eksi sekiz yaptı mı? Evet.
Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi altı x, eksi dört x daha eksi on x yaptı. E güzel, bunu da buldum. O halde hemen <clears throat> yazıyorum arkadaşlar. Eksi sekiz eksi on x. Ne yapacağım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa ee, diyoruz. Gençler. Bir saniye, bir teknik bir sıkıntı oldu. Hemen halledeceğim. Evet. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyoruz. Arkadaşlar bunu diğer tarafa gönderdim. X artı on x oldu. Artı bir diğer tarafa gönderdi. Eksi olarak geçti. Eksi sekiz zaten burada vardı. Eksi dokuz eşittir on bir x. Şimdi ne yapacağım? Eşitliğin her iki tarafını x'in katsayısına böleceğim. Yani kime böleceğim? on bire. E bölün bir zahmet. Bölersek canlarım x eşittir eksi dokuz bölü on bir çıkacaktır. Olay bu. Geldim gençler <clears throat> diğer soruya. on ikinci soruya başladık. E aynı şey arkadaşlar. Sakin sakin gidiyorsun. İşlem pratiğimiz bir miktar artsın. Dağıt lütfen. Burası ne olacak? on iki eksi sekiz x olacak. Eksi üçü dağıtacaksın. Eksi üç x. Eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi on beş olacak. Lütfen dikkatini dağıtma. yirmi sekizi yazdım. Eksi dördü çarpıyorum. Eksi dört x eksi yirmi olur burası. Şuralar gençler eksi üç olur. Eksi on bir x eşittir. Hani kendi arasında toparlıyorum zaten. Şurası gençler sekiz eksi dört x olacaktır. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi on biri diğer tarafa gönder. Eksi dört x buradaydı. Artı olarak geçti on bir x. Dikkatini dağıtma. Artı sekizi diğer tarafa gönder. Eksi üç burası. Artı sekiz de burası. beş eşittir. Ne olacak arkadaşlar? yedi x mi olacak? Ee, özür dilerim. Bakın dikkatini dağıtma deyip ben yanlış yapıyorum şu anda. Artı sekiz eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer tabii ki. Eksi sekiz olacak geçer. Olur öyle arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şurası ne, ne oldu? Burası artık yedi x oldu. Burası da eksi on bir oldu. yediye böleceksin. Canlarım x de buradan kaç gelecektir? X de buradan eksi on bir bölü yedi gelecektir. Denklemin kökü, denklemin çözüm kümesi. Bunu sağlayan x değeri bilmem ne. Hepsi aynı laf zaten. Ya sürekli hatırlatıyorum farkındayım ama bazen aklınızda yer etmesi için bunu yapmam gerekiyor. Bunun çok faydasını gördüm, merak etmeyin. Tecrübemle sabit. Evet, şimdi geldik gençler on üçüncü sorumuza. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi diyor ki denklemi vermiş, bir denklem verilmiş. iki bölü x artı bir, üç bölü x eksi üç, b bölü x artı beş, bir bölü x artı şeklinde. Denklemin kökü demiş, bir küme vermiş. Kümenin bir elemanı olduğuna göre demiş b kaçtır? Şimdi canlarım bakın ne söylemiştim ben size?
Ta rasyonel sayıların başındayken payda da aslında asla sıfır olmaz. Varsa tanımsızdır. Eğer denkleminizin bulduğunuz kök paydadaysa o da sağlamaz. Diyelim sen dört buldun kök ama paydasında dört var. Yani dört paydayı sıfır yapıyor. Yine Ç K boş dersin. Hatırlatmıştım biraz önce. Şimdi arkadaşlar o zaman bakıyorum diyorum ki madem öyle bir elemanıysa bak şimdi şuranın sıfır yapan değer x artı beş eksi beştir. X değeri. sıfır yapan değer eksi beştir. O zaman eksi beşi alamazsın. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi e, x artı ikiyi gençler sıfıra eşitliyorum. X buradan kaç geliyor? Eksi iki. Demek ki kökü eksi iki de olamaz. Devam ettiriyorum. Şuraya bakıyorum. X artı bir eşittir sıfır. X buradan kaç geliyor gençler? Eksi bir. Eksi bir paydayı sıfır yaptığı için eksi biri de alamıyorum. Aynı şekilde bakıyorum. X eksi üç var çiçeklerim. X eksi üçü sıfıra eşitliyorum. X yerine kaç yazıyorum? üç. X yerine üç yazdığım zaman da payda sıfır oluyor. O zaman bunu da alamıyorum. E tamam, o zaman arkadaşlar ne kaldı? bir kaldı. Denklemin kökü her zaman denklemi sağlamaz mı? Bunun Türkçesi şudur. Böyle bazen ben lisedeyken denklemi sağlar diyordu hocalarımız, anlamıyordum. Denklemi sağlaması demek şu demektir. X yerine eğer kökünü yazarsan denklemde eşitliğin sol tarafı sağ tarafını eşitleniyor. Eşitlik gerçekleniyor. O yüzden denklemi sağlar diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar x gördüğüm yere kaç yazacaksın? bir yazacaksın. Yaz arkadaşım. Sakin sakin yaz. iki bölü x yerine bir yazarsam iki artı üç bölü x yerine bir yazıyorum. Bak x yerine bir yazıyorum. Lütfen dikkat dağıtma. Buralara artık ben bir yazıyorum. Şöyle yazayım. Şurası eksi iki yapıyor. üç bölü eksi iki eşittir b bölü altı artı bir bölü iki. Şimdi burayı toparlıyorum. Burası bir. Burası eksi üç bölü iki eşittir. Şurası B altı gibi okunuyor. B bölü altı artı bir bölü iki oluyor. E şimdi ne yapacaksın arkadaşım? Yapacağın şey rasyonel sayılar. Hemen devam ettiriyorum bebişler. Şurayı hemen e, payda eşitle. iki ile birin çarpımı iki eksi bir bölü iki burası olacak. Eşittir diyorum. Bak adım adım özellikle gidiyorum arkadaşlar. Ben de biliyorum pratik işlem yapmasını. Ama lütfen detaylı. Çünkü bu konuda eksik olan öğrencilerimiz var. Hiç problem değil. Önemli olan öğrenmek. Eksi bir bölü iki yazdım. Artı bir bölü iki diğer tarafa gönderdim. Eksi bir bölü iki oldu. Eşittir arkadaşlar. Ne oldu? B bölü altı mı oldu arkadaşlar? Evet. Şimdi ne istiyor benden gençler? Benden şunu istiyor. Burası paydamız eşit. Eksi bir Ee, eksi bir bölü iki ile eksi bir bölü ikinin toplamı paydalar eşit olduğu için eksi iki bölü ikiden b bölü altıya eşit. Burası eksi bir eşittir b bölü altı. B de buradan kaç gelecektir? Eksi altı gelecektir. İşlemlerde bir hata yaptık mı? Bakalım, kontrol edelim. Biraz dikkatim dağıldı çünkü. Şimdi şurası bir oldu. Burası eksi üç bölü iki oldu. Burası b bölü altı oldu arkadaşlar. Burası <coughs> evet, hata yapmışım. Orası iki değil, burası bir bölü üç olacaktı. Şurası bir bölü üç gençler. Burası bir bölü üç. Orayı hata yapmışım çünkü dikkatim dağıldı arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi şuradan devam ettiriyorum. Burada bir problem yok zaten. Eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü ikiyi gönderdim. Bu taraftaydı. Artı bir bölü üçü diğer tarafa gönderdim. Eksi bir bölü üç eşittir b bölü altı arkadaşlar. Şurayı payda eşitliyorum. Burayı üç ile burayı iki ile çarparsam eksi üç eksi iki bölü altıdan b bölü altı olacaktır burası. Eksi beş bölü altı eşittir b bölü altı. altılar zaten sadeleşecek. B de kime eşit olacaktır? Eksi beşe eşit olacaktır. Orada ufak bir hatamız oldu. Kusura bakmayın gençler. Evet, durum bundan ibaret. Şimdi geldim arkadaşlar on dördüncü soruya. on dördüncü soru bana neyi söylüyor? Şimdi bakın. Pardon. Ee, yani o kadar çok konuşmaktan artık bazen şey yapamıyoruz. Hmm, kusura bakmayın tekrardan. Şimdi canlarım bakın. Eğer bu denklem her x reel sayısı için sağlanıyorsa a artı b toplamı kaçtır? Bunun altyapısını oluşturdum zaten sizinle. Ne söyledim? Dedim ki arkadaşım eğer her x reel sayısı için sağlanıyorsa sıfır eşittir sıfır sağlanmak zorunda. Dolayısıyla bakın x'ler bir arada olmak şartıyla, bunu dikkatli dinle. Ki keza burada x'ler bir arada, eşitliğin sol tarafında bir arada. Sağ tarafında zaten bir tane x var. sıfır eşittir sıfırın sağlanması için x'in katsayılarının birbirine eşit, sabit terimlerinin de birbirine eşit olması lazım. Ki sağlansın. Bak şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. A eksi ikinin beşe eşit olmasını istiyorum. A buradan yedi olsun. Aynı zamanda bu birinci adım, aynı zamanda ikinci adım olarak B artı beşin de dörde eşit olmasını istiyorum. Diğer tarafa gönderdim. B eşittir dört eksi beşten eksi bir olsun ki birbirini götürsün, sıfır eşittir sıfır sağlansın. Bakın hemen göstereceğim bu soru için. A yerine yedi yazarsam beş x artı dört oluyor. Eşit midir? beş x artı eksi bir yazarsam gerçekten de sağlanıyor. Bunlar birbirini götürür. sıfır eşittir sıfır sağlanır. Dolayısıyla doğru yoldayım. Ee, bazen denklemi her x reel sayısı için sağlanıyorsa demez. Bütün çözüm kümesi reel sayılardır der vesaire vesaire, aynı lafa zaten denk geliyor. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. Şimdi diyor ki on beşinci soruda denkleminin çözüm kümesi boş ise. Şimdi biz bunun zaten altyapısını arkadaşlar oluşturduk birlikte. Denk, denklemin çözüm kümesinin boş, gel, boş küme olması demek ne demek? Şu demekti.
Şey gibiydi, dört beşe eşit çıkıyordu hatırlarsanız. Mesela yaptığım örnekte yanlış hatırlamıyorsam sıfır eksi üçe eşit çıkmıştı. Doğru değil mi? Böyle bir şey olmayacağına göre denklemin Ç K'sı boş kümeydi. Bunun anlamı şudur arkadaşlar bakın. Kesinlikle x'ler yok olması lazım. Yani x'lerin gitmesi lazım ki x'ten x'in bağımsız bir şey yapalım biz. X'in olmaması lazım. X olmayacağı için bunlar birbirine eşitleyeceğim. O halde a eksi iki eşittir beş olsun ki x'ler gitsin. Bu birinci adım. İkinci adım olarak denklemin çözüm kümesinde b artı beşin de dörde eşit çıkmaması lazım. B ile ilgili bir şey sorulmamış eyvallah ama sorulabilir. O yüzden özellikle bu bilgiyi vermek istiyorum size. Eşit olmayacak ki şey gibi bir şey çıksın işte sıfır eşittir eksi üç gibi bir şey çıksın. Dolayısıyla arkadaşlar eksi ikiyi diğer tarafa gönderdiğim zaman A buradan kaç gelecektir? yedi gelecektir. B de B ile ilgili bir şey de sorarsa eğer B de eşit değildir. Ne diyeceğiz? Eksi bir diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Geldik arkadaşlar on yedinci soruya. Şimdi on yedinci soruda ise bir denklem çözümü yine payda eşitleyeceksin. Ya da işte on altıyı çözdüm mü ben? Bir dakika bu gençler. on altıyı çözmemişim, on altıyı atlamışım. Hemen on altıyı çözüyorum arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz zaten. Denklemin Ç K'sını bulunuz diyor. Yani bunu sağlayan x değerini bulunuz diyor. Sakin sakin gideceksin. dört x eksi dört artı iki x eksi yedi. Sakin sakin devam ettir. üçü dağıtmak zorundasın. altı x eksi on iki artı bir. Toparlarsam eğer burası ne olacaktır? altı x eksi on bir eşittir altı x eksi on bir. Bakın biraz önce yaptığım şeydeki işlemler yine çıktı karşıma. Arkadaşlar bunu diğer tarafa ya da böyle götür. Bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. sıfır eşittir sıfır gerçekleşti mi? Evet. Bunun Türkçesi neydi? Harikasınız, doğru düşünüyorsunuz. X yerine ne yazarsan yaz bu denklemi sağlar. O yüzden denklemin çözüm kümesi bütün gençler nedir? Reel sayılardır diyeceğiz.